Gazino Genç'ten herkese selamünaleyküm. Beyler bayanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Abi on on beş gündür her canlı yayında günlük dünyanın parasını kaybediyoruz. Bugün de yirmi bin lira yükledim. iki bin dört yüz on liram kaldı. Yani o başka oyunlarda oynadım. Onların videolarını da çektim. Bunu da çekeceğim. Elbet kazanç olursa atarım. Abi inanın on on beş gündür her canlı yayında kayıp veriyoruz. Ya resmen sağlayıcılar bize kapatmış. Zaten beş yüz beş yüz farm atacağım. Yani bir şey oldu oldu. Bir, bir, bir şey yapar mesela böyle e, takla atar, bir bonus alırız falan diye. Dönüş olacağını hiç sanmıyorum abi. Onu on beş gündür her canlı yayında kayıp veriyoruz lan. Akşam, her akşam kayıp veriyorum. Artık var ya delireceğim ya. Abi vallahi delireceğim artık. Yani şu yayın hayatım boyunca, YouTube hayatım boyunca abi hiç yani bu kadar canlı yayında ardı ardına kaybetmemiştim. Her gün kayıp veriyoruz, her gün kayıp veriyoruz, her gün kayıp veriyoruz, her gün kayıp. Yani çıldırmak üzereyim. Bu, bu yirmi bin liraydı bu kasa. Bak yirmi bin liraydı. iki bin beş yüz lirayla da işte burada, burada devam ediyorum. O öbürlerinde hep D D'de kaybettim, E G T'de kaybettim. Kayıpta kayıp, bunu da kaybedeceğim de. Ha, hızlı turbo spin atayım. Evet bu da gidecek, gitsin, lanet olsun. Anasını anasını. Vallahi çok pis gireceğim, söveceğim. O derecedeyim. Yani ya bu kadar kaybolmaz ya. Ya olur da abi bu kadar olmaz lan. La elbet tamam bir gün yedin, iki gün yedin, üç gün yedin, dört gün yedin, beşinci günde ver evladını siktiğimin çocuğu artık ver yeter amına koyayım ya. Artık ciddi anlamda psikolojimi bozmaya başladı. Ya her yayında siz de eşlik ediyorsunuz zaten. Ortalama üç yüz beş yüz kişi oluyor yayınlar, yayınlarımda. Ya artık yani hiç yani bu beş yüz liradan aş ya bak bu betten ödemediğim müddetçe beni kurtarmayacak. Eminim kurtarmayacak. Artık yani saldım lan, anasını satayım, saldım ya. Artık yani gittiği yere kadar lanet olsun dedim. Saldım. Olursa olur, olmazsa da olmaz amına koyayım. Çok da sorun değil. Bunu kaybedersem on daha yükleyeceğim. Onunla da oynayacağım. Sonra beş daha yükleyeceğim. Yani gittiği yere kadar. Gittiği yere kadar da zaten kayıp da olacağı kalmadı. bin yedi yüz lira, iki bin lira kaldı amına koyayım. Burayı biraz toparlar iki bin beş yüz işte. Geri toparlıyor işte. beş yüzlük farmı bu yüzden seviyorum abi ya. beş yüzlük farmı iki bin liradan bonus alsaydım mesela. Bu kadar ödemezdi amına koyayım altı bin lira. altı bin liradan şu şeyi çevireyim iki yüzü, bir bonus satın alımı mı yapayım? Aynen bir bonus satın alımı yapayım. iki bin liradan almak yerine altı bin liradan bir bonus satın alımı yaptık. Umarım bir ödeme yapar. Umarım bir şeyleri olur arkadaşlar. Vallahi yıldım ya. Ödeyecek olsa buna da öder ha. altı bin liraya da öder. Ödeyecek olsun yeter ki. Ödeyecek olsun yeter ki. Her türlü öder yani. İnşallah öder. Ya çok kötü bir psikolojisi var arkadaşlar bu. Ee, ya bu oyuna gerçekten çok kötü bir psikolojisi var. Aşırı kötü bir psikolojisi var.
En azından şöyle ufak tefek verirse yine yeter bize de. Ufak tefek bekliyorum yani. Güzel. En azından betin parasını çıkarıyoruz. En azından betin parası çıkıyor. Güzel. altmış on çarpan altı yirmi dört. Abi burada da ufak tefek bir kar verecek. Tabii beş yüz liralık farmla bunu tek seferde bile alabiliyorsunuz. Öyle bir iyiliği var işte. Mesela bu altı binden aldık ya, bir kere çeviriyorum kasa on bin oluyor, belli olmuyor. Neyse on bin lira oldu şu an için kasamız. Ne yapsak, çeviri mi yapsak, on bin liradan bonus satım alım mı yapsam bilmiyorum. Ne yapsam ki ya? beş yüzden farm yapmak veya on bin liradan bonus almak. Biz abi on bin liraya da güzel ödeme yapabilir. beş yüzlük farma da şu an güzel ödeme yapabilir. Şu an on bin liraya sabitliyorum da kararsız kaldım. Cidden kararsız kaldım ha şu an. Ne yapacağım konusunda. Bakın yeri gel, bak mesela var ya on bin lira altına düşmüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak nasıl ödüyor. Bak nasıl ödüyor. Ama şurada yüz liradan bir bonus etse. Neyse. Çevir abi beş yüz liradan bir tane. Alalım ya, on bin liradan bonus alalım. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Yapacak hiçbir şey yok. on bin liradan alalım. Şimdi beş yüz beş yüz o kadar ödeme yaptı yüz liradan. elli liradan farmda. Şimdi tutup beş yüz liradan ödemez yerse bizi mahveder. O yüzden bir bonus satın alma yapalım. La on bin liraya ödese üç yüz beş yüz bin bile öder ya. Ödese işte. Ödese şerefsiz. Herhalde yiyecek. Böylece geri yiyecek gibi kasayı. yüz on beş. Şu en azından tamam. Güzel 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 güzel. Alt spinimiz var. Alt spin de toplayabiliriz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. altı bin dört yüz seksen beş lira, üç bin beş yüz lira da atarsa en azından on bin liramızı kurtaracağız. on bin liramızı kurtarsak yine iyi abi. on bin liraya kurtarsak yine iyi. yüz yirmi beş. Bir çarpan gelir. sekiz çarpan var. on sekiz çarpan. Gayet güzel, dört yüz altmış beş lira. En azından koydu abi üstüne koydu. sekiz bin ne yapar? on dört bin falan yapıyor kasamız. on dört bin sekiz yüz elli beş, on beş bin lira diyebiliriz. Şöyle elli ne yaptı? on beş bin lira diyelim. Arkadaşlar şu an asıl sorumuz ne biliyorsunuz mu? Farm mı yapsam, bir bonus satın alım mı yapsam? Yani belki bir iki bin lirayla tekrar dönüş olacak. E şimdi Alsak ödemeyeceğini düşünüyorum ben. Ama beş yüz liradan farm yaparsak belki bir bonus açar. Belki güzel bir dönüş olur. beş yüz liralık bir bonus elli bin liralık bir bonusa tekabül ediyor. Yani beş yüz liradan girdiğimiz bir bonus. O yüzden ben beş yüz liradan farm yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir dönüş olur. Bir şey olur da bir kurtarırız artık. Vallahi iflahım sikildi ya. İflahım sikildi. İflahım. dokuz yüz yetmiş beş. Bak ara ödeme güzel. Ara ödeme güzel. iki bin yüz. on altı bin liradan aslında bir bonus alabilirdim. Neyse. Farm dedik. Ananı sikeyim, çok güzelsin. beş yüz liradan bonusa girdik. Yemin ederim ki girdik abi. Ya abi seviniyoruz, ödeme yapmıyorsun. İnşallah bir ödeme yapan da şöyle sağlam böyle bir koyan da şuraya. Şu kurtarırız lan, şu kayıplardan bir nebze olsun kurtaralım derken elli çarpan dört yüz lira. altı yüz elli. Mükemmel altmış çarpan bin lira, altmış bin lira demek. Ananı sikeyim, iki bin lira. Arkasını iki bin sekiz yüz lira. Mavileri patlat. Mavileri de patlat. Mavileri de patlat. Adam üç bin üç yüz yetmiş beş lira, altmış çarpan iki yüz iki bin lira. İşte busun. İşte busun. Son, son iki bin liradan geldiğimiz yerlere bakar mısınız? iki yüz dört bin lira oldu kasa. Vay ananı avradını, halen üç spinimiz var. üç spinde ne verirsek yani arkadaşlar, yemin ediyorum. Vallahi var ya, şu an sırtımdan bir yük indi. Bir yük indi, anlatamam var ya. Benim mahvetmişti lan beni. Vallahi mahvetmişti. Bir çarpan daha gelir mi şuraya? bin üç yüz yetmiş beş lira bir çarpan, bir çarpan. bin sekiz yüz lira bir çarpan daha at lan. Lan iki bin lira bir çarpan daha lan. Allah belanı versin neyse. Verdiği de yeter. Verdiği de yeter. Bir uzatma mı geliyor yoksa? Bir uzatma mı geliyor? Bir uzatma mı geliyor? Gelmedi. Olmadı. Olsun, çok güzel abi ya. Harikasın. Efsanesin efsane. iki yüz on bin. iki yüz yirmi beş bin lira oldu kasa. Tamamdır aga. Sweat'te daha fazla zorlamaya gerek yok. Hatta genel olarak zorlamaya gerek yok. Bunu alalım bir kaçalım. Akşam canlı yayında yine bir şeyler atar bakarız. Mükemmel oldu var ya, şu an en azından bir nebze olsun doğrulttum, doğrulduk yani. Çok iyi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yoruma sabitlediğim linklerden Telegram'ıma, Discord'uma, Twitter'ıma gelebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.